Herkese merhaba. Bugün gelin hep beraber nefis bir kısır hazırlayalım. Öncelikle bir kabın içerisine bir su bardağı bulgur, yarım tatlı kaşığı tuz ve yarım su bardağı sıcak suyumu ilave edip karıştırıp üzerine bir streç filmle örtüp dinlenmeye bırakıyorum. Bulgur dinlenirken bir tutam maydanoz, dört beş dal yeşil soğan ve bir tane domatesimi doğruyorum. Bulgur yeterince dinlendi. Şimdi elimle yapışmış olan yerleri güzelce ayırmak için karıştırıyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı dolusu biber salçası, iki tatlı kaşığı dolusu domates salçası ilave edip salçamı güzelce bulgura yediriyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı isot, bir tatlı kaşığı pul biber ve biraz da karabiber ilave ediyorum. Domateslerimi de ilave edip onu da güzelce karıştırıyorum. Son olarak yeşilliğimi iki yemek kaşığı nar ekşisi, iki yemek kaşığı limon suyu ve yarım çay bardağı sıvı yağımı ekleyip karıştırıyorum. Kısırı son olarak karıştırdıktan sonra damak tadınıza uygun tuz ilavesi ya da limon suyu ilavesi yapabilirsiniz. Kısırımı servis tabağına alıyorum. Yanında marul, salatalık, domates ve turşu eşliğinde yemeğe hazır. Yapan herkese afiyet olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.